Bir Şişe Monolog'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Çok uzun bölümdür. Çok uzun bölümdür. Çok uzun zamandır bölüm çekmiyorum. O yüzden şişemiz açılır, monoloğumuz başlar diyeceğiz. Mutlu olduğum bir şey var. Artık bu Avusturya birası, Viyana birası Ottakringer Türkiye'ye gelmiş. Zaten benim burada arşivimde vardı ama koleksiyonumda, ama Türkiye'de de istediğim zaman bulabiliyor olmak ve hoşuma gitmedi değil. Şimdi bugünkü konum biraz daha felsefik bir konuşma içerisinde olmak istiyorum. Biraz daha felsefik şeyler tartışmak istiyorum. Çünkü artık gündemden çok yoruldum. Neyi takip edeceğimizi şaşırdık. Amerika'sı bir yanda, Venezuela'da olanlar bir yanda, işte Avrupa'da olanlar bir yanda. Yani Avrupa'yı biz çok fazla takip etmiyoruz ama olsun. Orada olanlar bir yanda. İsrail, Filistin zaten Gazze'de olanlar artık senelerdir konuşacak bir şey bile kalmadı. Orası bir yanda. Yok Doğu Türkistan bir yanda. Orta Doğu karışıyor bir yanda. Çok enteresan şeyler oluyor ama bu süreç içerisinde düşündüğüm tek bir şey var benim. Çok güzel ya. Bu süreç içerisinde böyle dün akşam mıydı? Geçen akşam mıydı? Böyle bir şey yaparken tam böyle yatağa girdim ve uyuyacağım falan noktasındayken bir anda böyle bir şey dürttü. Ondan sonra artık dedim ki ben bir bölüm çekme zamanım gelmiş artık. Biraz böyle dertleşme zamanı gelmiş. Kendimle dertleşme zamanım gelmiş. Acaba sustukça, işte susma sustukça sıra sana gelecek değil dediğim, sustukça acaba içimizde bir şeyler daha fazla mı büyüyor? Sustukça dertlerimiz daha mı büyüyor acaba? Bunu düşündüm geçen gün. Böyle bir anda gece aklıma geldi uyurken, uyumaya çalışırken, uyuya yazmışken. Neyse işte. Çünkü biz genelde özellikle bu ahlaki değerleri çok yüksek olan, sabırlı ya da inanç değerleri çok yüksek olan insanlarda bu susma eylemi daha fazla baş gösteriyor. Farklı farklı sebeplerden olabilir. Bu tartışılır ama o şeyin, o susma hali bir süre sonra böyle bir sabretme haline dönüyor. Ama hani taş olsa çatlar derler ya, yani sabır taşının da çatlayacağı bir yer olmalı sanırım. Çünkü sustukça hiçbir şeyde düzelmediğini görüyoruz.
Ama konuştukça da bir şeyler çok fazla düzelmiyor. Hatta konuştukça başınıza daha çok iş de gelebiliyor. Bir süredir eşimle biz bunu da konuşuyoruz. Yani bir sürü toplumsal olay var. Hani çok eylemsiz duruyoruz. Bir şey yapmak istiyoruz. Yani bu bozuk ilerleyen düzene, sisteme bir karşı çıkmak, isyan etmek, bir şeyleri düzeltebilmek adına bazı adımlar atmak istiyoruz ama karşılık bulamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Yani en azından benim öyle bir sıkıntım var. Şimdi bir şeyin düzelebilmesi için, yani bir toplumsal bir olayın düzelebilmesi için toplumsal bir hareket gerekiyor. Şimdi günümüz dünyasında toplumsal hareketleri tetikleyebilecek insanlar kim? Bunları öncelikle bir belirleyelim. Şimdi ciddi olarak toplumsal hareketleri tetikleyebilecek insanlar kim? İşte toplum önderleri dediğimiz insanlar. Bunlar kimdir? İşte siyasi parti liderleri olabilir. Belli başlı STK'ların göz önünde olan başkanları olabilir. Spor kulüplerinin birlikte hareket ederek bir tavır, net bir tavır koyması olabilir. Influencer dediğimiz aslında hani influencer'ın kelime olarak baktığımızda hani etki eden, yönlendirebilen anlamında. Bu tabii ki hani böyle şey değil, makyaj videolarıyla meşhur olmuş değil ya da ne bileyim bir yemek bloğuyla meşhur olmuş birisinden kastetmiyorum. Bu anlamda bir şeyler ortaya koyabilecek daha hani şey demek işte burada böyle artık bir de öyle bir hale geldik ki bazı cümleleri kurarken doğru ifade etmem lazım. Çünkü söylediğim bir anda başka bir şeye çekilip falan linç edilebiliyor falan böyle. Şöyle bir cümleye bir anda işte daha mesela şey diyeceğim, bunun için söylüyorum. Hani daha ciddi konular diyeceğim. Şimdi bunu daha ciddi konular deyince yemek bloğu çeken birisi ben ciddi bir şey yapmıyorum mu falan filan diye işimi ciddiye alıyorum falan diye bile bir karşı görüş bildirebilir yani, ben linçlemeye kalkabilir. Öyle bir dünyada yaşıyoruz artık. Ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ama ne demek istediğimi anladınız. Şimdi bu tarz insanların biraz daha ön planda olması lazım ki işte bir tavır sergileyebilsin. Bu tavrın sonucunda bir hareket başlatabilsin. Şimdi toplumsal olaylarda öyle bir hale getirdik ki biz bu olguları artık şöyle bakıyoruz. Yani bir toplumsal olay için sokağa çıkmamız lazım dediğimizde sanki direkt olarak hükümet karşıtlığı olarak lanse edilip direkt olarak bununla ilişkilendiriliyor. Artık ya söz öbeği, konu ne olursa olsun hiç fark etmez. Sokağa çıkmak lafı artık tamamen bir anti hükümetçi bir söylem haline geliyor. Halbuki bizim yani hükümeti falan geçin birçok konuda sokağa çıkmamız gerekiyor artık. Dile getirmemiz gerekiyor artık. İnsanların uyanabilmesi için buna ihtiyaç var artık. Çünkü çok derin bir uykunun içerisinde uyur halde zombi hayatlar yaşıyoruz gibi geliyor bana. Bu <coughs> pardon. <coughs> Her konuda böyle. Şu anda baktığımız zaman biz her konuda bunu yaşıyoruz. Yani <clears throat> şöyle düşünün. En son hangi olay için gerçekten biz sokağa çıktık ve bunu dile getirebildik? Bu sosyal medya dediğimiz şey Allah'ın belası bizim bu yönümüzü felaket bir şekilde köreltmiş arkadaşlar. Çünkü burada mesela hep kendimi bu konuda da eleştiriyorum. İşte burada çıkıyorum, bunu konuşuyorum. Bunu konuşacağına çık sokakta birilerine anlat. Olmuyor. Yapamıyoruz. Tetikleyici bir şey bulamıyoruz. Bir korku hali içerisindeyiz ama biz tam olarak neyden korktuğumuzu da bilmiyoruz. Yani şöyle bir haber gördüm mesela. Şimdi son İran meselesinde. İran'da çok ciddi bir şekilde halk hareketlenmesi başladı gözüküyor. İnsanlar zaten uzun zamandır isyandaydı. Ve çok ciddi bir kaçış arayışı içerisindeydi zaten. Belli bir ciddi bir kesimi ya da içeride gizli saklı bir sürü şey yapılmıyor muydu? Yapılıyordu. Şimdi bunun etkisiyle ne oldu? İnsanlar bir fırsat yakaladı. Bir toplumsal hareket oluştu ve yüz binlerce insan sokağa döküldü. Eylemler yapılıyor, isyan ediliyor falan filan. Şimdi biraz tarihten ders almak gerekiyor bazı şeylere. Bunun için söylüyorum. Mesela en son buna benzer bir hareket galiba 89'da İran'da olmuştu. 89 senesi yanlış hatırlamıyorsam olmuş olması lazım. 80'lerde yani bir anda İslam rejimi dediğimiz, çünkü kendilerini öyle atlediyorlar. O yüzden onların jargonuyla şey yapıyorum. Çünkü bence İslam rejimi öyle olmaz. Olmamalı. Neyse.
Rejim diyelim kısaca, hadi bunu toparlayalım. Rejim diyelim. İran'daki rejim 30 bin insanı falan yanlış hatırlamıyorsam çok kısa bir sürede idam etmişti. Tamamen halkı sindirme bir şey yapmak üzerine. Ve şu anda yüz binlerce kişiyi idamla tehdit ediyorlar. Ve şu ana kadar da 2000 kişinin falan idam edildiği, öldürüldüğü falan dolaşıyor ortalıkta. Ne kadar doğru bilmiyoruz. En son ulaşılan resmi sayı galiba 646 mıydı neydi, öyle bir şeydi. Şimdi bu tetiklenmenin sonucunda niye böyle bir şeye hemen gönderme yapıyor? Rejim hemen dedi ki işte şöyle olursa falan işte Allah'a ortak koşma, şirk koşma falan gibi bir şeyden yargılanırsınız gibi bir söylemle bunu birleştirdi. Hop ne yaptı bak. Ne kadar tehlikeli bir oyunun içerisinde. Oradan alıyor, dini katıyor. Derdi kendi iktidarının düşmemesi. Tamamen derdi bu. Kendi iktidarını korumak için hop dini kullandı falan. Mesela bizim, yani şöyle diyeyim, dinin kullanılması Türkiye'de müthiş yaygın bir şey haline geldi. Hele ki son 30 senedir, 35 senedir özellikle sürekli artarak devam eden bir din kullanımı var. Dini söylemler var. Şimdi bakıyorum, buna en çok inananların karşı çıkması gerekir diye düşünüyorum. Niye? Çünkü inandığın şey çarpıtılıyor. Bu belki de, yani bu mesela bunu da konuşuyoruz. Mesela Hristiyanlarda ya da Musevilerde böyle bir şey yok. Hani dini kullanma var ama olgular artık böyle bir kurumsallaşmış yapısı var. Hristiyanlıkta da, Yahudilikte de. Yani bir kurumsal bir yapıya bu getirilmiş. Belki İslam'da böyle bir kurumsallaşma olmadığı için dinin içerik olarak kullanılması çok yüksek oranda var. Ve kurumsallaşamamış bir yapımızdan dolayı dezenformasyon çok fazla var. Kimin ne söylediği belli değil. Yani aynı bölgede 5 tane tarikat var, 3 tane cemaat var falan ve hepsi farklı bir şey söylüyor. Hepsi farklı yorumlarla konuşuyor. Ve çoğu maalesef kendi işine geldiği gibi değerlendiriyor. Ondan sonra ne oluyor? İnsanlar Bir de yani bizi kesinlikle bakın söylüyorum, kesinlikle ve kesinlikle şu andaki Milli Eğitim Bakanlığı falan böyle. Ya mesela sokağa çıkacaksak ya bizim derdimizin yani bir şeylerde isyan olarak bazı şeyleri karıştırıyoruz. Yani yanlış şekilde ya da dile getiriyoruz ya da yanlış doğru sonuca yanlış yoldan gitmeye çalışıyoruz belki de, bilmiyorum. Mesela bence sokağa dökülecekse şu andaki Milli Eğitim Bakanı'nın değiştirilmesi için ve iyi bir eğitim sisteminin getirilmesi için sokağa dökülmeli. Sokağa dökülecekse atıyorum mesela bize vergi sisteminin insanileştirilmesi ve vatandaştan yana bir sistem haline getirilmesi için sokağa dökülmeli. İşte sokağa dökülecekse adalet için sokağa dökülmeli. Yani bizim sokağa çıkan bir küçük bir kısım insanımız var. Bunlar da tam olarak odaklanamıyorlar. Ne istediğimiz belli değil. Mesela Allah rahmet eylesin. Eskiden yani pandemide vefat etti. Korona sebebiyle. Öncesinde yıllarca Anadolu Ajansı'nda haber bir alanda, işte söylemeyeyim, haber müdürlüğü yapmış birisi abimiz vardı. Mekanı cennet olsun. Demişti ki sene kaçtı? 2014'teydi. 2014 müydü? 2013 müydü? O zamanlardaydı. Demişti ki 2013 olması lazım. Bir topluluk düşün demişti. Hani biz böyle sokaklar, meydanlar, şu bu falan filan diyoruz. İşte hakkımızı aramak, ses çıkartmak falan. Sessizliğin o kadar büyük gücü vardır demişti ki sokak olayları için. 100 bin insan mesela demişti, İstanbul'dan yürümeye başlasın. 100 bin insan. Çok değil, Ankara'ya gelmesine de gerek yok. Biz adalet için Bolu'ya kadar yürüyoruz diye. Bu insanları, otoriteyi bu çıldırtır demişti. Hiçbir taşkınlık yok. Hiçbir müdahale yapamıyor. Hiçbir açıklama yok, hiçbir söylem yok. Sadece biz bunun için yürüyoruz. İşte şuradan şuraya yürüyoruz. Şimdi bu tabii şey yapınca bu arkadaşlar halk hareketi falan olmuyor işte. Bundan yıllar öncesinde Kılıçdaroğlu böyle bir şey yaptı. Yok yürüyüş bilmem ne falan filan ama bunlar böyle figürlerden bahsetmiyorum. Gerçek halkın organize olup atıyorum biz daha iyi bir eğitim sistemi istiyoruz. Bozulmuş olan eğitim sistemini reddediyoruz. Bunun düzeltilmesi için 100 bin insan İstanbul'dan çıkıyoruz ve Ankara'ya kadar yürüyoruz. 100 bin insan yürüyerek hiçbir taşkınlık yapmadan, hiçbir açıklama yapmadan sadece amacımız bu ve yürüyoruz. Hiçbir provokasyona gelmeden yürüsün.
Bir şey diyeyim mi size? Ortalık yıkılır, ortalık. O kadar güçlü bir hareket ki bu. Çıldırır yani. Bütün otorite çıldırır. Haksız bir şey mi istiyorum? Hiçbir taşkın yapmıyorum. Ya benim şu anda eğitimden daha çok isteyeceğim, talep etmekten, düzgün bir eğitim sistemi talep etmekten daha doğal bir hakkım olabilir mi yani? Ben bunu istiyorum. Şeye de gerek yok. Hadi yürüyelim buradan çıkalım İstanbul'dan. İşte nereden çıkalım? Atıyorum Maltepe'den çıkalım Fatih'e kadar 150 bin insan biz adalet sisteminin ya da vergi sisteminin vatandaştan yana olabilmesi için, adil bir şekilde vergi sistemi olması için yürüyoruz diye. Çıksın bakın şurada yürüsün. 2 saatlik yol. 2 saatte yürür müyüz? Hadi 2 saatte yürüyemeyiz. Kaç saatte yürürüz? 4 saatte falan yürürüz. En fazla. 4 saat bir yürüsün o kadar kalabalık. O köprüden o akışın hiç durmadığı, binlerce insanın geçtiğini falan. Biz çözümü yanlış arıyoruz. Bakın bunu dile getirmemiz lazım. Biz çözümü yanlış arıyoruz. Biz hep yanlış giden bir şeyler olduğunda ya da bozuk bir düzen olduğunda hep düzenin başındakine biz isyan ediyoruz. Bir süredir bunu düşünüyorum. Mesela biz şu anda mevcut hükümete çok kızıyoruz. Yani bir sürü şeyden kızıyoruz. İşte bunlar gitsin, bunlar şöyle, bunlar böyle. Kimse de demiyor ki yani bir düzen değişiyor mu arkadaşlar? Şimdi tamam siz belki şeyi hatırlamıyoruz. Özellikle Z kuşağı zaten bu şu andaki mevcut iktidar yapısıyla ve muhalefet yapısıyla büyüdükleri için çok fazla geçmişi bilmiyor olabilirsiniz ama geçmişte de bir şeyler değişmiyordu arkadaşlar. Hükümetler değiştikçe, koalisyonlar değiştikçe çok bir şey değişmiyordu. Düzen aynıydı, düzlen aynıydı. Hiçbir farklılık yoktu ortada. Sadece düzenin başındaki farklıydı. Şu anda da bu kafayla gidersek, bu hükümet değiştiğinde bütün sorunlarımız çözülecek mi zannediyorsunuz? Hayır, sadece 25 yılın yapılanması artık gerilemeye başlayacak ama yerine de başkası gelecek. Adil bir şekilde bu yapı düzeltilecek mi? Ben böyle bir inanç yapmıyorum. Zaten konumuzun başında, söylediklerimin başında zaten buraya bağlamıştım. İşte sustuklarımız içimizde büyür diyorum ya, bunları böyle düşünüyorum, susuyorum, susuyorum, susuyorum. Çünkü konuşunca da illa bir taraf seçmek zorunda bırakılıyorum. Hayır kardeşim, ben haklıdan yanayım, ben ya doğrudan yanayım, ben ahlaklıdan yanayım. Ben yanlışın karşısında durmak istiyorum. Şu andaki mevcut durumda herkesi ne olursa olsun kucaklayabilen bir yapı var mı? Görüyor muyuz? Ve görmüyorum.
Böyle bir her kesimin böyle çok ciddi bir %10'arlık grup, 3-4 tane grup oluşmuş Türkiye'de. Böyle çok aşırı, her tarafın hep aşırısı olan, işte aşırı sağcı, aşırı solcu, aşırı merkeziyetçi, aşırı otoriter, aşırı milliyetçi falan gibi böyle bir ülkenin yarısı böyle %10'luk böyle dilimlerde, aşırılıklarda birleşmiş durumda. Ve hep bunların sesi çıkıyor. Geri kalan arada bir %50 var. Bizim gariplerin, bizim sesimiz hiç çıkmıyor. Ama işte bizim artık bu sustuklarımız büyür için içimizde dediğim şey bu. Artık bu %50'nin büyümesi gerekiyor. Bu %50'nin bir noktaya gelip kardeşim hepiniz siktirin gidin artık bir durun. Sizden hiçbir şey istemiyoruz. Gidin kendi köşenize ne yapıyorsanız yapın. Bu artık bu durumu gerçekten bu durumu çözmek isteyenler çözebilir gibi bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Bu %50 toplanamıyor işte. Bu %50 toplanamıyor. Diğer o aşırı %10'lar çok hızlı, çok net, acayip koordine ve organize bir şekilde toplanabiliyor ama bizim geri kalan %50'miz toplanamıyor. Neyse burada bitirelim. Şişemiz bitti. Monolog biter arkadaşlar. Ne demek istediğim anlaşılmıştır diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.